Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Çok çok uzun değil de böyle iki haftalık bir süreç ardından arkadaşlar tekrardan geriye dönüş yaptık. Ee, sağlık problemleri değil arkadaşlar, ee, sizlere video gelemedi, kusura bakmayın. Ama artık her şey tekrardan düzene girdi arkadaşlar ve e, Roblox Jailbreak diyeyim arkadaşlar. Bunda polis olmamıştık, e, mahkum olmuştuk ve şimdi de polis olduk. Ancak oyunun sesleri, ha dur şöyle yapalım, tamamdır. Ee, arkadaşlar yukarıdan helikopteri alacağım. Bu arada e, dediğim gibi mahkum değilim. Şey, e, ne onun ismi? Şuna pompalıyı al da. Heh. E, polisim arkadaşlar. Suçluları yakalayacağız. Birazcık da böyle takılacağız bakalım. Bu arada dün e, bayağı bir arkadaşlarımız bize yardımcı oldu. Helikopter öğret helikopteri sürmeyi öğretti. Gerçi helikopterin pek bir şey yok. Sadece e, Q ile açılıyor, E ile yükseliyor arkadaşlar. Öncelikle şu bankanın oraya bir bakacağım ne var ne yok diye, ardından e, büyük hapishaneye doğru gideceğim. Birazcık suçlu yakalayalım çünkü bu oyunda para biriktirmemiz lazım. Şu an ne kadar var? yedi yüz var. Hadi bakalım. Evet, aşağı karışıyor gibi sanki. Arkadaşlar buraya gelip müzik çalıyor. Tabi bu müzik telif girebilir. Bilginiz olsun. Ee, umarım bir sıkıntı olmaz. Şöyle bakıyorum da helikoptere çağırırlar diye korkuyorum ya. Aşağı çok kalabalık. Helikoptere ben sıkamıyorum. Helikoptere bir arkadaşın orası o sıkabiliyor ama helikopter çarpabiliyor mu birbirine? <laughs> Bak bak hiçbir şey olmuyor. Neyse bakalım. Çok karışık burası ya. Boş ver. Helikopteri kaptırası. Dur abi, adamın arabaya bak. Bu arkadaş helikopterin şöyle uzaktan görünüşü çok muhteşem. Ee, ha şurada bu araba. Ticari çeksene tamam, ticari falan değil ki, bildiğin jiple geziyor adam. Zırhlı jip hem de. Yani benziyor da yani lafın gelişi. Lastik jantlara falan kırmızıya boyamış. Ay, SWAT ekibi ama adam SWAT'ın arabasını çalmış. <laughs> Neyse bakalım arkadaşlar, şöyle bir ee, büyük hapishaneye doğru gidelim bir. Bu altlar niye bir an kırmızı kırmızı oldu? Neyse bakalım. Ee, ya da gidelim. Bu arada uzun bir zamandır arkadaşlar olmayınca helikopterin kornasına bakar mısın? <laughs> Neyse bakalım. Uzun bir süre arkadaşlar olmayınca cidden çok tuhaf geliyor her şey. Ee, yalnız bu oyunda şöyle bir şey de var. Çok an, ani bir şekilde hava karanlık oluyor. Yine aynı şekilde aydınlanıyor. Biz hemen e, şeye gidiyoruz şu anda. E, hapishaneye doğru. Bu arkadaşlar iki hafta video çekmeyeli e, bilgisayara başına uzun süre durmaz oldum. Ve bura acayip sıcak. Sol tarafta vantilatör var. Umarım sesleri size yansımıyordur. Baktım test et. Abi aşağı düştü helikopter. Helikopter düştü. E, mikrofona pek ses yansımıyor ama umarım bir sıkıntı olmaz. Antalya şu an yanıyor, öyle söyleyeyim sizlere.
Ya şimdi bak şunu falan tutmayacağım ama helikopteri kaptırırım diye korkuyorum ya. Nerede? Abi bu dinamikleri çok farklı. Dur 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 dur, helikopter olmaz, helikopter olmaz. Ha, helikopterini verin bana. <laughs> Aa bir dakika. Yanlış yere bindim. Aa. Helikopter kendinden geçti. Bir dakika. Bunu kaldırırız ya, sıkıntı olmaz. Aynen. Şurada bizim ekipten birileri var mı ya? Onlara yardımcı olalım. Dedim. Ha bak Samet orada arkadaymış. Şu tamam, Samet burada. Tamamdır. Ee, sabah saatte olacak arkadaşlar. Bak pek fazla kişi yok oyunda. Ama dün falan girdik, öyle rastgele bir girdik. Bayağı bir kişi vardı. Hadi bakalım gidelim. Ya şu banka şuna yakalamak istiyorum da şey çok kötü ya hava. Şöyle bir gündüz olsun. Öyle basalım orayı. Şimdi bir sadece e, mekanlarına falan bakalım. Ardından bankaya da geçeriz. Bu arada helikopterin şey böyle direkt aşağı yaklaşmak yerine yukarıdayken yer aydınlatsa çok iyi olurmuş. Neyse bakalım. Kriminal base falan diyor sol üstte. Demek ki burada birileri var. Gerçi yok gibi ama temiz ya, burası temiz. Yok. Şimdi arkadaşlar gündüz olmasını bekleyeceğim. Ardından ee, şu bankayı halledeceğiz. Soymayacağız. Soyanları tutuklayacağız. Bu arada e, şurada helikopter pist var, bilginiz olsun. Ama burada helikopter spam oluyor, bilgim yok. E, banka nerede lan? Ben bankaya sürekli su binasındayım, neyse bakalım. Hadi bakalım, hava destekli operasyon. <laughs> İn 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 in. Dur. Ya buraya yine müzik çalıyor ya. Telif bu. Hatta geçen haftadan <laughs> önceki hafta yayınladığımız e, bir tane sonra seri videosu vardı arkadaşlar. Orada da e, bayağı bir şeyi kapattık. E, videonun çoğunu kestik çünkü hep telif girebiliyor. İn. İn. Ben para... Aa, paraşütle sıkabilirim adamları, bir dakika. Şarjörü fulle, bir dakika. Adam banka soyuyor, koş koş. Adamın şeyi simsiyah ha. Ya bunu dinamini ben sevmedim ya. Kaç, dur dur. Samet, Samet dur dur. Samet, Samet'i unuttuk.
Ee, heh. Atla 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 atla. Atla. Heh. Arkadaşlar bankayı soymaya çalışıyorlar. Orası bir kesin. Ee, arka kapı temiz. Sadece şu arkadaş var galiba. Burada biz onu bankayı soydurmayacağız. Hadi bakalım. Burada helikopter sağa sola çarpınca patlamıyor, merak etmeyin. Aha soyuldu. Atla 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 atla, biri daha desteğe geldi. Of. <laughs> Ya ben adamı vurdum, yere de şey attı. Dur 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 kardeş, öldürme, tamam öldürme, sıkmayacağım sıkmayacağım, koş koş. <laughs> Olmadı. Good life, öldük. Yukarıda helikopter var burada arkadaşlar, direkt oradan kaçalım. Ee, Samet geliyorum. Böyle yazalım. Hile aldım diye neyse bakalım. Şuradan. Hadi bakalım. Şimdi Prison Life'da arkadaşlar şöyle bir şey var. Pompayla iki tane sıksın adam ölüyor. Demek ki çok basit olduğu için rahat oluyor ama e, hiçbir şey yok işte. E, bunlar çok daha gerçekçiye dönüştükleri için biraz sıkıntı olabiliyor. E, ay iyi bak gündüz oldu. Onlara <gasps> abi açtığın adamlar havai ha havai şey at, atmadılar. Ben durduk yere yüz lira kız kazandım. Oradan havai pek şey oldu. Fişek. <laughs> Bank yazıyor bak. Tamam bankada. Arkadaşlar helikopteri ben şuraya saklasam. Şu arkadaş helikopterdeki kim? Şu, tamam o da Sametcan. <laughs> Tamam abi, iki helikopterimiz var. Daha ne istiyoruz? Gel bak abi, o helikopteri park ettik buraya. <laughs> Hadi gidelim bakalım. Bir kız eline silah yakıştırma hiç. Aa ölmedi lan. Vuramıyoruz ya bunda. Vallahi tabanca daha iyi vuruyor arkadaşlar. Adam tutuklayayım bari. Tutukladım. Aa ya ben ya bende öyle bir sıkıntı var arkadaşlar ya. Tutuklanmıyorsan ölürsün güzel kardeşim bak.
Hayat Messi mi? Sirenleri de yakalım. Bir de böyle mi gitsek lan baskına dur dur. Geliyorum yazalım. Abi helikopterin inişi falan arkadaşlar çok güzel görünüyor ya, bilginiz olsun. Şöyle video yazalım. Arkadaşlar şuradan geçiş oluyor, ben oradan geçiyorum. Daha kısa gibi geldi bana ama ee, biraz uğraşıyorum geçmek, bilginiz olsun. Şuradan direkt banka uğraşabiliyorsunuz. Şöyle dik değil, şöyle çapraz çıkıyorsunuz buradan rahatlıkla direkt. Gerçi çıkamıyorsunuz. Size bu sefer zamandan kaybetmiş oluyorsunuz. Yol bırakımına gelirsek olacağı bu, neyse bakalım. E, e, bak şurada bir araba var da bunun aynısı gerçi. Hadi gidelim. Abi. Ya atla basın, atla. Çok kalabalık burası. Bin bin bin. Geri bin, geri bin, geri bin, geri bin, geri bin. Abi burada yaşatmazlar bizi. Oyunda kaç? beş tane üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on bir, on iki, on altı tane falan şey var. Sivil var arkadaşlar. Biz şöyle bir kaçalım bunun arasından. Helikopter alıp gezelim. Yapacak, yapacak bir şey yok çünkü. O neydi lan? Adam oradan uçarak geçti valla. Abi çok kalabalıklar ya. Basamayız biz burayı. Şöyle bir şey var. Biz helikoptere gelelim arkadaşlar. Helikoptere iki üç tane adam bulalım. Ancak öyle yapabiliriz burayı. Yani onlar helikopterine sıkar. Başka türlü bir şey yok yani, buraya zor, zor yaparız. Bu kriminal başladı arkadaşlar. Kesin bir şey oluyor çünkü sohbet dönüyor kriminal başladı diye. Orada bir şey olduğu kesin. Dur Hasan'ı unutmayalım. Ee, Samet. Dur, helikopter kime ait? Arkadaşlar çünkü şu adamları bir önlememiz lazım, bankaya onları. İkisi aynı tarafa binsin. Bu sayede e, ikisi bir aynı yere ateş edebilirsin arkadaşlar. E, bizden on iki yazı on iki nerede?
Orada neredesin diyelim bakalım. Evet. Başka bir de Alp var. Alp şeyde e, hapishaneye düşmüş. E, Hasan Alp var bir de. <laughs> Dur bakayım. Fazla gittik. Abi çok kalabalık ya. Sıkın lan. Dur sıkamıyor gerçi. Vurun hepsini. <laughs> Evet arkadaşlar, hava destekli operasyon yaptık şu anda. Umarım bunlar ölmüyordur ya. Dur dur dur, ölüyor. Kaç kaç kaç. Bizimkiler de ölüyor. Dur canları dolsun. Abi süper bir şey ya. Ya şu olay harbi süper bir şey. Dur. İn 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 in. Vurun vurun. Dur canlara bakayım ben şunlara da. Dur Sametcan ölecek. Sametcan ölecek. Sametcan ölecek. Tamam. Arkadaşlar canlara yarın altı tane düşürmeyeceğim. Bu sayede e, rahatlıkla şey yapalım. Hepsini öldürebilirim. Vur. Sametcan tamam, canım doluyor. Dur sıkıntı. Tamam lan <laughs> güzel öleceğim. Dur bakayım. Ama harbi süper bir şey şu ya. Bir de e, arkadaşlar şey mesela helikopterin e, helikopterin otuz milimetrelik toprağını atabiliyor helikopterler. Silah falan sıkabiliyor ya, onlar olsa mesela harbi çok iyi olacak. Mesela otuz milimetrelik e, ne onun top falan bomba atabiliyor helikopterler. Böyle Sikorsky gibi bir şey olsaydı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bir sürü araba var orada. Şu T'yi bir öldürün bakayım. E işte ben de sıkabilsem çok iyi, ben de sıkamıyorum. Dur ölecek. Vurun adamları. <laughs> Ama çok eğlenceli arkadaşlar ya. O aksiyon yaşıyorsunuz da. Dur lan bunlar içeride lan. Dur in lan. Ben ölüme gidiyorum hadi. Vur vur vur, biri düştü biri düştü biri düştü, kaç kaç kaç, biri düştü biri düştü biri düştü. İçeride mi kaldı? Ya bu adam var ya, ölmüyor şu siyah şey ya. Atla helikopter, atla helikopter, atla helikopteri. Ekip ekip. Tamam, Hasan arabada kurtarmış kendisini. Sakin, ölme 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 ölme. Şey öldü, Samet öldü. Spor aletleri. Şöyle e, geri diyelim arkadaşlar. Bir yere ayrılmasın. <clears throat> Samet Susara kafalı değil mi? Tamam. Lan! Dur, dur, dur. Bir dakika. Helikopter baba girdi bir dakika. Aa bir dakika. Burada nasıl yapacağız? Yedek helikopter var mı? Yok. Hadi. Hadi kuyruk yere sıkıştı ya. Oo, aa, yapıştık. <laughs> Tam uçuyor olacaktım, yapıştı arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar çok güzel ve eğlenceli bir video oldu. Jailbreak'in e, polis gardiyan olarak oynadık ve hapishane soygunu durdurmaya çalıştık. Pardon, e, banka soygunu durdurmaya çalıştık arkadaşlar. Bize Sametcan ve Hasan abi çok yardım ettiler kendileri sağ olsun. Suman videoda öncüler arkadaşlar bize sürekli yardım ediyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Güzel bir video oldu. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.